Evladı Fatihan topraklarından selamlar. Öncelikle Necla Dursun Hanım'a benimle röportaj yaptığı için kendisine teşekkür ediyorum. Ben Gülay Alçe, Kuzey Makedonya Resne kentinde doğdum. Burada yaşıyorum. Çocukluğumdan itibaren resim çizmeyi, yazı yazmayı seviyorum. Kitap yayınlamak aslında bundan birkaç yıl önce TİKA'nın desteğiyle Avrasya Yazarlar Birliği ve Balkan Yazarlar Birliği'nin ortaklaşa yürüttüğü çevrimiçi yazarlık atölyesine katılarak bu büyülü güzel dünyanın kapıları tekrar bana açıldı. Böylelikle bu yıl iki kitabım yayımlandı. Biri Keloğlan ile Kaplumbağa Perili Orman Masal kitabım, diğeri de Bir Hayalim Var hikaye kitabım yayımlandı. Arkamda görmüş olduğunuz saray Resneli Niyazi Bey'in sarayıdır. Son Nefes adlı hikayemde kendisinin aslında nasıl öldürülmüş olabileceği hakkında bir hikaye yazdım. Kitabımı alır okursanız çok sevinirim. Ama eğer bir gün yolunuz Resne'ye düşerse lütfen sarayımızı da görmeden es geçmeyin. Şimdiden teşekkürler, selamlar.